Merhaba hocam, ben Ahmet Çakmak. E, Tıp Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Yapay zeka mühendisliği çap yapıyorum. Orada da üçüncü sınıfım diyebilirim. Bugün e, size e, Convolutional Neural Network, diğer adıyla kon- konvolüsyonel sinir ağları metodunu anlatacağım. Bunu anlatmadan önce tıp fakültesinde yapmış olduğum bir makale sunumundaki e, slaytımın üzerinden birkaç bir şey anlatıp niye bu metodun önemi o, önemli olduğunu birazcık intuition'ını verip e, kendi slaytıma geçiş yapacağım. Burada e, A I H F yani e, Heuristic Frame e, kullanılarak e, yaratılmış olan bir e, yapay zeka modelinin e, makalesi üzerinden yapmış olduğum bir slide sunumuydu bu. Burada C N N'in nerede kullanıldığını göstermek istiyorum. Bu aslında bu makale şey e, dayanıyor. E, meme kanserinin memografideki görüntülerden elde edilip hastalardaki memografi görüntülerinin e, kanserin, meme, meme kanserinin e, erken tespitinin alakalı yapılmış olan bir model önerisi. Yüksekte bir başarı elde etmiş bu model. Bu modelin ilk aşamasında benim aldığım görüntülerin göğüs bölgesindeki spesifik olarak meme bölgesine e, daraltmam gerekiyor. Bunun için de konvolüsyonel e, C N N yöntemi kullanıyorum. Konvolüsyonel sinir ağları. Bunu nasıl yapıyor? Buna değineceğim biraz sonra. Burada e, image preparation kısmı, feature extraction kısmı, işte bu, e, ilk şu feature extraction kısmı benim C N N'deki konvolüsyon katman oluşturuyor. Burada gösterildiği kısım bunu daha sonrasında işte kenarları, köşeleri çıkartıp istediğim bölgeye ayırdıktan sonra konvolüsyon katmanda havuz katmanına geçiş yapıyor. Havuz katmanında işte iki boyutluları ayırma, işte istediğim bölgeye ayırma ve max matrix çarpımlarıyla aslında e, boyut indirgemesi yapılıyor. Ve en sonunda da son katmanımla da bu verilerin hepsi alınıp karar veriliyor. Aslında ben ben şu an size şu ilk kısımdakileri anlatacağım. E, Bu daha sonrasında S V M, S V M e, ve daha sonrasındaki o datanın okuma kısımlarına geçiş yapmayacağım. O zaman başlayabiliriz. Ee, girişimizde görüntü işleme niye C N N'i kullanıyoruz? Görüntü işlemede aldığımız bir raw data var. Bu raw data'nın içerisinde kenarlar olsun, köşeler olsun, siyahlıklar olsun, istemediğim bölge var. Ben region of interest kısmını extract etmek istiyorum ve yapay zekamı o kısmı öğretmek istiyorum ki daha iyi bir sonuçlar elde edeyim. Ee, modelim daha iyi öğrensin. Overfitting e, e, maruz kalmayayım. Bunun için çok önemli aslında. Görüntü işlemelerde, e, yazılarda iki boyutlu, üç boyutlu, hatta videolarda bile, e, işte sesli dosyalarda bile kullanılabilecek boyuta getirildi. C N N e, güzel bir şekilde optimize edildi günümüze kadar. E, nasıl başladı C N N'in tarihi? bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Li Chen ve arkadaşları tarafından LeNet mimarisi olarak ilk uygulanabilir C N N modeli gerçek, e, geliştiriliyor. E, Li Chen yapma amacı el yazısı ve belgeleri tanımak aslında. E, günümüz belki de hani günümüze kadar bu kadar gelişeceğini tahmin etmeyerek e, C N N'i geliştirdi ama günümüzde görüntü işlemenin aslında şu an hani ana taşlarından bir tanesini oluşturuyor. E, avantajları nedir, dezavantajları nedir? Dezavantajlarından başlayayım. Dezavantajları yüksek hesap, hesap maliyeti gerekiyor. Çünkü sürekli katmanlar halinde datayı matris çarpımlarına e, tabi tutuyorum. E, işte veriyi daha anlamlı hale getirmeye çalışıyorum ve bu yüksek bir miktarda C P U gücü gerektiriyor. Ve aynı şekilde doğru bir şekilde eğitebilmesi için geniş veri setlerine ihtiyaç duyuyor ve bundan dolayı da daha çok veri eğit- eğitebilmesi için daha çok veri üzerinde bu dediğim e, özellikleri çıkarmak için, Region of Interest'e çıkarabilmek için e, daha fazla eğitim süresine ihtiyaç duyuyor. Daha fazla verinin olması şöyle bir e, dezavantajı daha sıkıntı sebep olabilir. Overfitting, yani sadece modelimin üzerinden anlam çıkarmam. Örneğin bin, binlik, binlik bir veri setim olsun. Buradan modelimi eğitecek olayım. C N N'den veri çıkaracak olayım. Bu sefer C N N o bin tane üzerinden e, geliştirecek, öğrettikten sonra bin birinci veriyi anlamlandıramayabiliyor. Yani sadece bin üzerinden aşırı uyumlanma yapmış oluyor. Biz bunlar kesinlikle hiçbir yapay zeka uygulamasında, hiçbir metodumda olmasını istemediğim bir durum. Böyle bir e, dezavantaj da var. Bu ayarı iyi tutturmam lazım. E, avantajları otomatik hiyerarşik özellik çıkarımı, düşük ön işleme ihtiyacı e, ve verimin uzamsal yapısının koruması avantajlar arasında. Neden derin öğrenme yaklaşımını tercih ettik? Elle yapmak bu işleri çok zor. Yani text, texture'ları tek tek picture picture'ları seçmek zor. Bu yüzden derin öğrenmede C N N'in, yani derin katmanlar, katmanlar halinde e, bu region of interest çıkma, çıkartmayı kullanıyor, ku, kula- kullanılıyor C N N olarak. E, sektörel akademik önemde hani her hayatın her anında bir görüntü e, yani geliyor bir girdi olarak veriler, bir sürü görüntü verisi girdisi var. Bunların anlamlandırılması gerekiyor. Bu yüzden akademik olarak da sektörel anlamda da iş hayatında da birçok yerde kullanılıyor aslında. Metodumun ayrıntıları e, kom matematiksel arka planından bahsedeceğim. Konvolüsyon işlemi var. E, filtre ile görüntü arasında kaydırmalı çarpma işlemi. Bu çok detaylı giriş yapmayacağım. Bu çarpmalar nasıl oluyor, matris çarpmaları nasıl oluyor? Hızlıca değineceğim. Katmanlara daha detaylı anlatmak istiyorum. E, Aktivasyon fonksiyon e, fonksiyonları e, bu nonlinear bir dönüşüm sağlıyor ve geri eğilim algoritması. Bu e, zincir kuralıyla ağırlıkları kullanarak benim e, bu bölgeleri tanımlarken oluşabilecek hataları minimize etmeye çalışıyorum bu algoritma ile. Nerelerde uygulayabilirim? Dediğim gibi görüntülerde uygulayabilirim. E, bu veriler işte ben de MNIST şeyini kullandım, veri setini kullandım. Bu e, artık çoğu son çıkan makalelerde kullanılan veri seti. iki D matrixler kullanılabilir, videolar ve üç B verilerde de kullanılabilmekte. E, avantajlar dezavantajlarına zaten değinmiştim. E, ve bir avantajı da aslında otomatik öz, e, otomatik öz nitelik çıkarım. O öz nitelik çıkarım da istediğim aslında kısım oluyor. E, bu gö- örneğin hani başlarken ne demiştim? Meme bölgesi var, göğüs bölgesi varsa bu meme bölgesi aslında benim için bir öz nitelik oluyor. Ee, gelelim C N N nasıl uygulanıyor? Model yapımında üç katman var dediğim gibi. Konvolüsyon katmanları feature extraction yapıyor. Havuzlama katmanları öz nitelik haritaların boyutlarını indirgiyor ve düzenliyor. Ve tam bağlantılı katmanlar en son karar veren tüm e, katmanlara bağımlı en son katmanım. Bu e, konvolüsyon katmanında ne yapıyorum ilk katmanda? Dediğim gibi gelen bir e, raw bir e, data var. Bunun e, işte kenarlarını ayırması olsun, texture'ların işte boyutları, shape'lerini ayırması. Bu, bunları kullanılıyor. İşte yerel bağlantılar kuruyor bunlar arasında. E, işte bu sayede dediğim gibi benim istediğim öz nitelikten diğer e, anlamsızları ayırtmamı sağlıyor ve bu sayede parametre sayısını azaltıyor aslında. Kocaman bir resmi daha küçültmüş oluyorum. E, Havuz katmanı küçük sabit bölgelerde iki çarpı iki Windows Slide'la aslında kaydıra kaydıra uygulanıyor. Bu sayede öz niteliklerin boyutları indirgeniyor. Aslında bu önemli bir şey. Boyut ne kadar azalırsa benim e, efficient diyeyim, yani daha hızlı yapabiliyorum aslında e, tam bağlantılı katmandaki işlemleri. Tam bağlantılı katmanlar bu havuz katmanı ve konvolüsyon katmanındaki bilgileri kullanarak en sonunda tüm nöronlar birbirine bağlanıyor ve e, sınıflandırılıyor bilgiler. E, havuz katmanından gelen bilgiler sınıflandırılıyor ve en sonunda karar verilmesini sağlıyor. E, Eğitim sürecinde veri veri ön işleme dediğim gibi işte normalize etme, boyutlandırma bu e, havuz katmanı sayesinde parametre ayarları, yayılma optimizasyonu. E, bu da işte dediğim gibi hatayı minimize etmek için. Hesaplamada da G P U paralel işlemi kullanılıyor. Çünkü uzun sürüyor diğer türlü. MNIST verisi kullanımında yirmi sekiz yirmi sekiz el yazısı rakam görüntüleri. E, çok gittim. E, modelimin elde edilen bulguları yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuz oranında yüksek bir e, doğruluk oranına sahip ve düşük test kaybı ile başarılı bir sınıflandırma performansı var. Farklı parametre ayarlarını model performansı üzerine etkileri de e, Word dosyamın üzerine koydum. Eğitim süreci boyunca modelin kayıp ve doğruluk grafikleri, e, örnek sonuç resimleri ve yorumlarımı da ekledim aslında. Yorum olarak da e, C N N'in aslında yüksek bir do- başarı oranının olmasından da anlaşılacağı üzere artık e, kullanılıyor hayatımızda ve belki de bu e, üç B veriler üzerinden biraz işlenerek kullanılması gerekiyor. Hayatın ilerleyen kısımlarında işte bir yandan ö- t- sağlık üzerine önem- ö- ö- öne- şey örnek vereceğim. Bir yandan işte ultrason görüntüleriyle beraber işte hastanın e, beyin e, e, grafikleri veya hücrelerin çıkarttığı sesleri birleştirerek hepsini bir anda kullanabileceğiz aslında belki de.
Niye farklı metot kullanmadık? E, otomatik özündeki çıkarım sağlamıyor geleneksel yöntemler. Bu yüzden aslında temel olarak kullanıyoruz. Ve doğruluk oranı yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuza ulaşamıyor. Ee, çalışma süresi olarak da yüksek bir hesap gücü gerekiyor. Bu yüzden e, G P U paralel hesaplama kullanılıyor. Hafıza yönteminde her bir e, katman derinliği e, hesaplanacağı için birazcık e, fazla bir e, maliyeti oluyor ha- hafızaya. E, ama gene de optimizasyonda bunun da var. Gelecek çalışma olarak da model, model mimarisi optimizasyon olabilir. İşte e, ağırlık regülasyonları azalabilir. E, verileri daha iyi e, toplanılabilir C N N için e, ve farklı verilerle transfer öğrenmesi yapılabilir. E, bu sayede kaynak kullanımı modelin verimliliği açısından optimize edilip endüstri standartına uygun hale getiriliyor. E, dediğim gibi hayatımızın her anında kullanılan bir yöntem. Ben de gelecekte e, bu kan- e, kanser araştırma, kanserin erken tespiti üzerine çalışmak istiyorum. Bu yüzden bu metodu seçtim. Hani bu görüntü işlemenin o ka- kanser olmadığına karar verme aşamasına kadar ki ilk adım olduğu için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kullandığım kaynakları da buraya bıraktım. En sonunda kullandığım o e, ilk başta gösterdiğim e, slaytın da e, makalesini buraya bırakıyorum. Kodlarımı da alt, altta ekledim. Klasik bir kod olduğu için de zamanımı açtım şimdi. Çok fazla değinemeyeceğim. Tekrardan hocam, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.